Geçen ay altıncı ayın on ikisinde ben araç aldım. Sıfır araç aldım. Ee, yirmi dört saat içinde biz ekspere götürdük aracı. Eksperle aracın sök-tak olduğunu ve boya mikronlarının çok yüksek olduğunu söylediler. Biz de bayiyi aradık. Bayi dedik müşteri hizmetlerini arayın, servise gidin, servis tespit etsin. Dışarıdaki ekspertizler dedi biz muhatap almıyoruz dedi. Gittik. Ee, kendi yetkili servisler de daha ekstra şeyler çıkardı. Sök-tak olduğunu kendileri söyledi zaten. Ondan sonra boya mikron kalınlıklarının çok yüksek olduğunu söyledi. Yüksek yüz doksanlara varan. Ondan sonra boya akıntılarını, verniklerde delikler olduğunu söylediler. Benden de bir hafta iki hafta müsaade istediler. Verdik. Sonucunda dediler ki biz bunu ona, onaralım. Neyin onaracaksınız dedim. Zaten boyalı, sök-taklı. Sadece değişen mi olacak? Sök-tak kaldıracağız, boyayı kaldıracağız da dedim. Ve firma yetkilileri ve firma aracının ve markasının hayatta arkasında durmuyor. Ben kimseye tavsiye etmiyorum. Şu anda hukuk yoluna başvururuk. Ben aracın misliyle değişimini istiyorum. Biz çünkü yirmi dört saat içinde bunu teslim ettirdik.
Peki onlar ne diyorlar?
Onlar da diyorlar ki biz diyor sadece onarımını yapalım. Diyorum ki motoru arızalı çıkmadı, şanzıman arızalı çıkmadı. Bu aracın diyorum boya akıntıları var, sök-taklar var. Nasıl diyorum onarımını yapacaksınız? Kapotu tekrardan mı değiştireceksiniz? Bunun mümkün olmadığını ben onlara söyledim. Onlar da biliyor, işi yokuşa sürüyorlar. Bizim zaten kanunen misliyle değişme hakkımız var. Biz onu kullanacağız.